Olmayabilir. Bazı çiçekler bazı topraklarda olmayabilir. Ama bu çiçeğin güzelliğini değiştirmez yani. Onu da atlamamak lazım.
Sokağın penceresi yok, penceresi boş. Öyle çatı kalmış kaşım, hiçbir şeyim yok. Hiçbir yerim yok. Düşmüş yüzüm gözlerimin altlarına bakıp.
Neresi orası burası İzmir neresi? Baba baba bubble gum, sana gelsin double time. Bu nasıl hustle rhyme? Kaka kaka lan. Asasa assassin gibi gelir çadoman.
Sergen Yalçın derin düşüncelere dalmış gibi.
Kurumuş yanan gönlümde, beni terk edip de gittin halde sana iltica.
I don't give a fuck. I'm murder if I still ballin'.
Sensizim. Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum hazan geceye, karışamadım bu son gidişine.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan acele. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın. Duygular alamaz. Adam bir defa kalbimize girmiş kardeşim. Reisle geldim, reisle giderim. Neden kral? Adam gibi adam. Ama bil ki bu adam Barcelona'dan daha iyi top oynuyor kardeşim. Döndürüyor. Adam gibi adam lan. Ölürsem onunla ölürüm kardeşim.
Zaman durdu, hayat durdu, aşk durdu. Oh. Kandırıyor beni kandırıyor, yalanlarına inandırıyor. Duymuyor sözümü, kör ediyor gözümü, aklımı çeliyor bulandırıyor.
Pasını aktardı Demba Ba. Demba Ba! Demba Ba!
Yazacak pek bir şeyim yok aslında, hiç kimseye bahsetmedim olanları, içimde kalanları. Bırak böyle kalsın, sonunda o gün gelir biter hasret. Ve tabi kavuşuruz yalanları. Anlamıyorum insanları, her birinde ayrı maske. Aslında aynı derde içiyoruz da bahseden yok, doldum iyice. Ben nasıl anlatayım olanları?
Bir daha girmem o yola. Bir daha sevmem kimseyi, bir daha inanmam kimseye. Anlasana. Bir daha yaşayamam aynı şeyleri. Anlasana Bahar, bir daha bağlanamam. Bir daha koruyamam, sevemem, yapamam, yapamam.
Aureür.
Kaleci ne yapıyorsun be? Marcelo! Herkese merhaba.
Vedalar ancak güzel yürekleri acıtır. Eğer yollar bir gün birleşecekse, kısmetinde varsa birleşir. Dünya çok küçük çocuk. Hem de çok.
Josef de Souza! Son saniye golü Beşiktaş'tan. Josef de Souza!
Ayık kolum manitanı pasladım agama var mı sorun ama kodum alım kurbanlı koyun bu lakabı da tek birin koyun tıs tıs gel gel de ısır dur kız kıza.
Bu hayatı direnişin rengi bile yeşil. Beni sana kabul edişin delik deşik. Kalbimin attı bu kaçıncı fethedişi. Yeri gelir dertleşir, yarı helalleşir. Kıymet gıyabında elle gösteriş. Seni bana bağlayan çokça serzeniş. Her kafadan bana farklı sesleniş. Tanıdığım tek sesi her gün özlemiş.
Sokakta aktifim değil. Hala kim olan kim keşmanı. Işıklar hep ışık kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani.
Yanlışlar yapmadık, affedilmeyecek ne sen ne de ben. Çıkmasam hayatından bir köşede kalsam, ister arkadaşın ister sevgilin olsam, arada görsem yüzünü sadece konuşsam, havadan ya da sudan.
Çallarımız var sonuçta. Tövbe bismillah.
Ne oldu, korktun mu sen?
Ya korktum tabii. Pardon da Talisca vuruyor yani onun şutu adamın suratına bir gelse Allah muhafaza Allah darmadağın eder ya.
Geldim ömrüm tazelendi. Yaşıyorum her anın sanki kombat yaptım yine bak oldu bomba. Basıyorum tam gaz vites sonda hatun Porsche ben direksiyonda. Düşmüş gencolar torba bonga aldım bir duman oldum zımba. Para para desem bizde gırla çıktım bu yola tam bir.